Neslin ahlakını bozan hususlardan ikincisi. Gençlerin ahlakını bozan ve ahirette de azaba insanı müstehak eden ikinci sebep tembellik hastalığıdır. Buluğ çağından evvel çocukların tembelliğe alışmaları, buluğdan sonra onları bütün maksatlardan geri bırakır. Bu hastalık yedi yaştan başlar, on dört on altı yaşlarına kadar tedrici tedrici ciğerlerde yerleşir. Öyleyse bu zalim felaketin tedavisi, fıtri meyilleri tespit etmek, vakitleri çalışmakla değerlendirmek, bütün genel manası ile israftan sakınmaktır. Nasıl ki faiz, fakir zümresini daha fakir ve zenginleri zalim kılarsa, öylece tembellik hastalığı da çocukları hasta ve fakir kılar. Alim, doktor ve zenginlerin kalbine nefret hissinin tohumunu eker. Bunun için gençlerimizi, çocuklarımızı bu iki beladan kurtarmamız gerekmektedir. Bu vazifeleri ihmal edenlerin evlatları tembelleşe tembelleşe en nihayet hilekarlık, riya, nifak gibi hastalıklara yakalanırlar. Artık tembellik onlara hakim olur. Cemiyetin başına her bir fert bin bela olur. İşte belanın belası da budur. Asabi damarları harekete geçirmek ve nifak, gösteriş, hilekarlık hastalığından kurtulmak için şu hadisi şerifleri yedi yaştan itibaren on altı yaşlarına kadar çocuklarımıza öğretip tatbikine çalışmalıyız. İşte tedavi. Vermu varkebu ve in termu ahabbu ileyye min en terkebu. Ok atın ve sıçrayarak binin. Sizin ok atmanız binmenizden bana daha sevimlidir buyurulmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anhu da, ey İslam cemaati, evlatlarınıza atların üzerine sıçrayıp atlayarak binmeyi, yüzmeyi ve ok atmayı öğretin. Tembellik hastalığından Allah'a sığının buyurmuştur. Bir asır evvel jimnastik ilmiyle iştigal edenler bu hadis ve Hazreti Ömer'in bu sözünün sırrını çözdüler. Ne fayda ki bir spor çıkarttılar, adale ve asabi damarların faaliyetleri için o da ayrı bir bela.
Adaleler ve asabi damarların kuvvetleşmesi için namaz hareketleri, sanayi işlerinde çalışıp hareket etmek en uygun ve bedeni tedavi eden en güzel tedavidir. Tembellik hastalığını bununla gidermek. Demiyorum ki spor olmasın. Diyorum ki spor ziraatte, sınai mesleklerde hareketle olsun. Gece namazla olsun. El mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid zaifi ve fi kullin hayrun ihris ala ma yenfa'uke vesta'in billah ve la ta'ciz fe in asabeke şey'un fela tekul lev enni fealtu keza kâne keza velakin kul kadderallahu ve ma şâ'e feale fe inne lev teftahu amele'ş-şeytani. Kuvvetli mümin Allah nezdinde zayıf müminden daha sevimlidir ve daha hayırlıdır. Ama her birinde hayır da vardır. Sana fayda verecek dini ve dünyevi şeylere kazanılması için hırsla gücünü harca. Allah'tan yardımını dile ve aciz olma. Başına bir iş gelirse şöyle yapsaydım şöyle olurdu deme. Ama bu başıma gelen bela Allah'ın kaderidir. O ne dilerse yapar de. Çünkü eğer kelimesi şeytanın amelini açar buyurulmuştur. Şeytanın askeri eğer. Eğer filanın kızı ile evlenmeseydim çocuğum olurdu. Eğer filan fabrikaya gidip çalışsaydım fakir kalmazdım. Eğer anamı dövüp kovsaydım ızdırap çekmezdim. Eğer evlenseydim zina etmezdim. Eğer zengin olsaydım hırsızlık etmezdim. Eğer tekaüt olsam ibadet ederim. Eğer, eğer, eğer. Bütün eğerler şeytanın amelini açan anahtarlardır. Zaten insanı maksadından geri bırakan başta eğer kelimesi, nihayette sonra kelimesidir. Eğer ve sonra kelimesiyle işini ve hayatını planlayan hayattan mahrum olur. لَعَثْرَةٌ وَاحِدَةٌ فِي كَدِّ حَلَالٍ عَلَى عَيِّلٍ مَحْجُوبٍ أَفْضَلُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ ضَرْبٍ بِسَيْفٍ حَوْلًا كَامِلًا لَا يَجِفُّ دَمًا مَعَ إِمَامٍ عَادِلٍ. Allah nezdinde tasarruf ve dışarıya çıkmaktan men edilmiş iyalinin nafakasını kazanmak üzere helal kazançta sürçüp yüzüstüne düşmek, adil bir emirle tam bir sene kanı kurumadan kılıç vuruşundan daha üstündür.
Diğer bir hadiste Leysel cihadu en yadribe'r raculu biseyfihi fi sebilillahi teala. İnnemel cihadu men âle valideyhi ve âle veledehu fehuve fi cihadin. Ve men âle nefsehu fekeffeha anin nâsi fehuve fi cihadin. Allah Teala'nın yolunda bir adamın kılıç sallayıp vurması büyük cihat değildir. Ancak anne ve babasının ve kendi evladının nafakasını temin edenin çalışması büyük cihattır. Öyleyse bu cihattır. Bir de kendi nafakasını temin edip nefsini insanlardan men eden, bu da cihattır. Yani iyalinin nafakasını temin etmek farz-ı ayn'dır. Kafirlerle harp etmek farz-ı kifayedir. Rızkı temin etmek için çalışmak farz-ı ayn olduğundan en üstün cihattır. Bu hadisi şeriflerde emrolunan vazife ve ahlakı çocuklara yedi yaştan on altı yaşlarına kadar öğretip inandırmak lazımdır. Çünkü bu itikat ameli gerektiren mühim bir vesiledir. Ruhaniyetten gelen tembellik için de şu duayı okumak gerekir. Çünkü duanın tesiri de vardır. Allahümme inni e'udhu bike minel keseli vel mağrami ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccali ve e'udhu bike minen nar. Allahümme, tembellikten, borçlu olmaktan, uğursuz kör deccalin fitnesinden ve cehennemin azabından sana sığınırım. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ruhaniyetten ve cismaniyetten ruhumuza ve bedenimize bulaşan tembellik hastalıklarından kurtuluşumuz için bu duayı öğretmektedir. Bir taraftan da bu zalim belaların önemini, diğer taraftan da o beladan kurtuluşun yollarını göstermektedir. Fakat en başta tembellik geliyor. Demek tembellik insanları insan ve cinlerin şerlerine mahkum bırakır ve Deccal'in askeri kılar. Sevban radıyallahu anh'ın hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Afdalu dinarin yunfiquhu'r raculu dinarun enfakahu ala iyalihi ve dinarun enfakahu ala ashabihi fi sebilillahi ve dinarun enfakahu ala dabbetihi fi sebilillah.
İnsanoğlunun harcadığı paranın en faziletlisi, ailesine harcadığı para, Allah yolundaki arkadaşlarına harcadığı para ve Allah yolunda savaşan hayvanına harcadığı paradır. Ebu Kılabe diyor ki, Hazreti Peygamber önce aileye para harcamaktan söze başladı. Küçük çocukları aziz ve celil olan Allah ihtiyaçtan kurtarıncaya kadar onlara nafaka veren bir adamdan daha büyük bir mükafat kazanan hangi adam olabilir? Yani iyal, zevceye, evlada ve yakın akrabaya şamil olan bir lafızdır. Şu halde önce kocanın zevcesine infak etmesi, onun geçimini sağlaması üzerine düşen bir borçtur. Sonra buluğ çağına ermemiş küçük çocuklarla çalışma imkanına ve geçim vasıtasına sahip bulunmayan yakınlarının da geçimlerini sağlamak yine bir vazifedir. Bundan sonra yakınlara harcamada bulunmak bir fazilet ve büyük bir sevap olur. İster mükellefiyet olarak ve ister bağış olarak yapılacak harcamalarda Allah rızası gözetilir. Ve Allah'tan bir mükafat umma niyetinde bulunulursa muhakkak bunların sevabı büyüktür. Allah yolunda birleşip sevişen arkadaşların birbirlerine harcamaları, Allah yolunda savaş için vasıta temininde ve yetiştirilmesindeki harcamalar hep niyete göre sevaba vesile olurlar. Bunların başında da en büyük sevap aileye yapılan harcamadır. Çünkü insan üzerine önce farz olan budur. Ancak harcamalar lüks ve israfa kaçmamalıdır. Diğer bir hadiste bir adam peygambere gelerek şöyle söyledi. Ey Allah'ın Resulü, bende bir altın para var. Peygamberimiz, enfikhu ala nefsik, onu kendine harca buyurdu. Adam, bende başka bir tane daha var. Peygamberimiz, enfikhu ala hadimik, ev kale ala veledik. Onu hizmetçine veyahut dedi ki çocuğuna harca. Adam, bende başka bir tane daha var. Peygamberimiz, da'hu fi sebilillahi ve huve ahassuha. Onu Allah yolunda harcamaya bırak. Bu faziletçe en düşüğüdür buyurdu.